Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere görenlerin de yiyenlerin de kesinlikle hayran kaldığı çok farklı, içerisi pofur pofur tel tel kat kat, üzerisi çıtır çıtır yumuşacık bir poğaça tarifi hazırladım. Hem yapımı farklı hem malzemesi farklı. Buyurun şimdi hep birlikte bu güzel poğaçanın yapım aşamalarına bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık sütü alıyorum. bir yemek kaşığı kuru mayayı ilave ediyorum. Maya eriyene dek güzelce karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik iki yüz mililitredir. Bir tane yumurtanın akını da ilave edip tekrar karıştırıyorum. Sarısını yüzeyinde kullanmak için ayırdım. iki yüz mililitrelik sade sodayı da ekliyorum. Fakat burada sodayı kullanırken bir, e, sıcak suyun içerisine koyup ılık kıvama getirmek gerekiyor. Kesin ve kesinlikle sodayı soğuk kullanmıyoruz. Sodayı da ekleyip karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Unun üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıp yoğurmaya başlıyorum. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Fakat farklılık gösterebilir, mutlaka ama mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. Yumuşacık pamuk gibi kesinlikle ele yapışmayan bir hamur olmalı. Bakın, yağsız bir hamur olmasına rağmen hamuru yoğurdukça elimden sıyrıldı. Henüz yıkamadım elimi. Yoğurmuş olduğum hamuru masanın üzerine alıp kesiyorum. İlk etapta beş tane aynı boyutlarda olacak şekilde küçük beze yapıyorum. Daha sonrasında ise bir tane tüm bezeden büyük bir beze yapıyorum. Yaklaşık mandalina boyutunda olması yeterli küçük bezelerin. Görmüş olduğunuz gibi diğer beş tane beze mandalina büyüklüğünde, diğer, e, en büyük olan beze ise yaklaşık portakal büyüklüğünde bir beze. Onu da hazır edip kenara alıyorum.
Öncelikle küçük bezeleri hafif un serpiştirerek bir oklava veya merdane yardımı ile yaklaşık tatlı tabağı boyutunda olacak kadar açıyorum. Bu arada malzeme listesini yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. beş adet aynı boyutlardaki bezeyi aşağı yukarı aynı boyutlarda olacak şekilde hazır edip, e, açıp hazır ettikten sonra şimdi büyük olan bezeyi açıyorum. Videolarımda mümkün olduğunca bütün tüm püf noktaları sizlere anlatmaya çalışıyorum ki sizler de güzel sonuçlar alabilirsiniz. Fakat aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yine yorum kısmında belirtebilirsiniz. Oradan da ben mümkün olduğunca herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. İlk etapta, e, küçük olan bezelerin üzerlerine birer tatlı kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin olabilir. Ben yayla yağı kullandım. Birer tatlı kaşığı olacak şekilde bezelerin ara katmanlarına bolca sürerek beş adet bezeyi üst üste diziyorum. Bu aşamada sıvı yağ kullanamayız. Sonrasında yapacağımız işlemler için ham, e, yağın hamurun üzerinde donması gerekiyor. Sıvı yağın donma özelliği olmadığı için işimizi görmeyecektir. Kanalımda daha bir sürü çeşit çeşit yoğun ilgi görmüş hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Börek, katmer, poğaça tarifleri mevcuttur. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan dilediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Her katmanı güzelce yağladıktan sonra beşinci bezeyi de üzerine koyuyorum ve bu üst katmanı da yağlıyorum. Küçük hamurları yağlayıp kenara aldıktan sonra büyük olan hamuru da yine yağlıyorum.
Yağlama işlemimiz poğaçamızdaki güzellik için oldukça önemli. Büyük hamuru da yağladıktan sonra diğer beş adet bezeyi üst üste olacak şekilde büyük hamurun orta kısmına alıyorum. Daha sonrasında alttaki büyük hamurun kenarlarından birazcık çekiştirerek hamurun üstünü kapatıyorum. Bu şekilde tüm hamurları böyle katlayarak tekrar büyük bir kocaman tek bir beze haline getirmiş oluyorum. Yapışmaması için birazcık un serpiştirdim altına. Bu şekilde masanın üzerinde oda ısısında üzerini kapatıp yaklaşık yirmi dakika, vaktiniz varsa otuz kırk dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hem bu esnada yağlar tekrar hamurun içerisinde donmuş oluyor hem de hamur mayalanmış oluyor. Bakın yağlanıp dinlenen hamurun dokusu o kadar güzel oldu ki böyle bildiğiniz pamuk, pofur pofur göz göz kabarıyor. Bu şekilde havasını aldıktan sonra hamuru bezelere ayırmak için kesiyorum. Benim yapmış olduğum boyutlarda on iki adet poğaça elde ettim. Bu boyutlar gayet yeterli. Kesmiş olduğum her bir parçayı bu kenar kısımları içeri gelecek şekilde, bakın gördüğünüz gibi düz olan katman üste gelecek şekilde güzelce yuvarlıyorum. Tüm parçayı tekrar beze haline getirip kenarda hazır ediyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri çay tabağı boyutunda olacak kadar büyütüyorum tekrar. Orta kısmına küçük bir parça beyaz peynir ekliyorum. Daha sonrasında bu şekilde hamuru ikiye katlayıp peyniri koymuş olduğum tombul kısımdan parmak uçlarım ile bastırıp şekil veriyorum. Hem de bu sayede poğaça hamurlarının ağzını kapatmış oluyorum.
Hamurun dokusu o kadar güzel ki inanın sizlere anlatamam. Hem az malzemeli hem yapımı çok kolay. Birazdan videonun sonunu izlediğinizde de sonucu göreceksiniz. Mükemmel bir poğaça tarifi oldu. Mutlaka ama mutlaka deneyin diye, e, rica ediyorum. on iki adet bezeyi aynı işlemleri uygulayarak tamamlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde dizip bitiriyorum. Peynir yerine kıyma veya patates veya çikolata da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde tüm hamurları hazır ettikten sonra hamuru yoğururken ayırmış olduğum bir tane yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırdım. Tüm hamurların yüzeyine bolca sürüyorum. Tepsi mayası için beklemiyorum. Direkt yüz seksen derecelik ısınmış alt üst ayarı açık fırına pişmeye gönderiyorum. Herkes fırınını mutlaka tanır. Bu yüzden lütfen kontrollü olarak pişirelim. Her fırına göre pişirme süresi derecesi farklılık gösterebilir. Altı da üstü de güzelce kızardıktan sonra fırından aldım. Hemen bir tanesini alıp sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Hem az malzemeli hem de yapımı farklı ve kolay, sonuç, e, mükemmel olan bir poğaça tarifi hazırladım. Umarım ki sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz, faydalanmasını istediğiniz daha çok sevdikleriniz varsa aşağıdaki paylaş kısmından da gönderebilirsiniz ki herkes görüp faydalansın isterim. Kat kat, yumuşacık, pofur pofur bir poğaça oldu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, burada benimle kalın, hoşça kalın.